Çınarlı Pınar mesire yerinde güzel bir uykunun ardından yeni güne uyandık sevgili dostlar. Bugün 23 Eylül Cumartesi ve yola hazırız. 81 ilde 81 fidan sloganıyla yönümüz Bursa'ya doğru. Yine ara yollardan yola devam edeceğiz inşallah. Mescitte güzel bir uyku çektik. <clears throat> Bu küçük güzel mesire yerinde güzel bir vakit geçirdik. Şimdi yola gidiyoruz. Tek eksiği hiçbir yere priz bırakmamışlar. Her yer ışık, lamba, mescit var, hepsi var. İnterneti bile var. Belediyenin Wi-Fi'si var. Normal telefon çekmiyordu zaten. Ama bir priz bırakmamışlar. Çok saçma. Çünkü interneti bırakıyorsan prizi de bırakacaksın abi. Neyse. Gidelim. İnişli çıkışlı zor bir yerler bizi bekliyor. Şöyle derenin oradan dolaşıp yukarı çıkacağız. Sonra tekrar mı inecek bilmiyorum artık. Saat 9.30, yarım saattir yürüyoruz. Aşağıda dere akıyor. Çeşmeler var. Çoban çeşmeleri. Sanırım buralarda suda sıkıntı çekmeyecek gibiyiz şimdilik. Öyle görünüyor. Biraz daha gidelim. Yol kenarı bir öğlene doğru yol kenarı bir mescit, cami mümkün mertebe veya bir çeşme başında bir yemek yiyelim. Kahvaltıyı bisküviyle geçiştirdik. Öğlen yemeğine biraz daha vakit ayıracağız. Evet. Sakin yol. O güzel. Daha sonra tekrar köy yollarına dönecek muhtemelen, daha da sakinleşecek. Bir tepe açtık. Şöyle tekrar inişteyiz. Güzel bir ev ve bahçesi. Önünde bostanı. Harika. Böyle yerde yaşayacaksın abi. Bir çeşme görünüyor ileride. Saatte 10. Biz biraz daha gideceğiz inşallah. Bak yoldaş. Çeşme varmış. Sana boşuna demiyordum işte. Az daha gidelim diye. Oturduk. 200 metre geride.
Bedavaya yarım saat oturduk. Gelip burada oturmamız lazımdı. Bak şimdi bir de burada oturacağız inşallah çeşme akıyorsa. Yemeğimizi burada yiyelim. Gölgeye koş gölge. İnşallah akıyordur çeşme, bir bakalım. Akmıyor ya, musluklu değil. Su yok yoldaş, su yok. Az daha inelim. Yol kenarı güzel bostanlar, domatesler, biberler, incirler, gidiyoruz. Yine bir dereye geldik ve sanırım yakında bir yerden tren yolu geçiyor. Daha güzel bir çeşme başı bulamadık, oturmadık. Saat de öğlen oldu, 12:20 geçiyor. Ha, buralarda bir köy gibi bir yer de varmış. Heh, bak tren geçiyor. Yük treni maden ocakları arasında mı çalışıyor? Nereye kadar gidiyor ki bu? Hadi şu dereye geçelim. Buralarda buluruz bir çeşme başı. Yine Dursun Bey çayı öbür taraftan dolanıp bu yana doğru akıyor. Belki dere dibine ineriz. Yolda bir tarlasında denk gelen bir abi çeşmeyi biraz geçince köprüyü biraz geçince çeşme var dedi ama tren yolunu geçince dedi. Bir bakalım, belki oraya gideriz. Tren yoluna geldik. Dibindeyiz. Şurada bir çeşme var. Hemen ağacın alt kısmında akıyor. Herhalde burası deposu, depodan birikiyor da akıyor. İstasyonu geçince demişti. Burası değildir. Biraz daha gitsek mi, burada otursak mı diye düşünüyorum ama burada da biz şimdi niyet şu. Öğlen sıcaklarında iyi de sıcak bastırıyor. Saat 12. Şöyle 3'e kadar 2 saat bir yatalım. 2'ye kadar 3'e kadar yemek yiyelim, uzanalım, vakit geçirelim, çay içelim. Yoldaş da sıcaklamasın. Değil mi garibim?
Sıcakladı hayvan. O yüzden burada bu gürültüde yoldaş trenden korkar, kaçayım derken yanlışlıkla altında kalır, korkuyorum. Az dinlenelim de muhtemelen ileride köy girişi var. Orada bir çeşme daha vardır. Oraya gidelim biz. Aa, maşallah. Bitmez bunun kuyruğu şimdi, yük treni. Az önce de bir yolcu treni geçti. Evet dostlar. Tren istasyonunun dibindeyim. Çeşme orada. Sordum, çeşmenin suyu iyi dediler, kireçli. Ama ben çayımı kendi güzel suyumdan yapıyorum. Bu suyu da içiyoruz. İleride çeşme yok dediler. Budur, bu var dediler. Çeşmenin karşısında şöyle bir mısır tarlası kenarında bir çam ağacı altı. Buraya oturduk. Tüpüm bitmiş. Belki yemeğe ısıtır. Çaya yetmezdi yani. Mecbur ateş yakmak zorundayım. Ateş içinde gerekli bütün önlemleri aldım. Suyumu doldurdum yanımda hazır, etrafını ıslattım. Kumluk alana yaktım. Güneşteyim. Rahatımı düşünsem orada ağacın altına yakardım ama her yer çam pürü dolu. Sıkıntı. Küçük bir ateş. Küçük küçük parçalarla da çayımızı yapsın yeter. Yemek de burada biraz ılısın. Barbunya pilaki yiyelim bu öğlende. Üstüne de çay içelim. Ha, bu arada tarla elektriği varmış burada. Oraya da biraz şarjımızı taktık. Pilaki kaynamaya başladı. İlk tedbirimiz kum. Yakında çeşme var. Allah'ın izniyle böyle dikkat ederek doğada ateş yakın. Her yönüyle düşünün, hiç olmaz dediğiniz şeyler olabilir. Evet, çayda görüşürüz.
Çaya hastayım üstadım. Evet, közde çay keyfiyle öğlen vaktini burada Yaşar hocamın hediyesi kitabı yarısına anca gelebildim. Kitap okuyarak sıcakları geçirelim. Sonra yola gideriz. Yoldaşım tren yolunu geçti gider. Saat 3 oldu dostlar. Bu tarlanın kenarında oturduk. Sahipleri geldi. Bir amcayla bir teyze. İyi oldu geldikleri, helallik de istedik. Çünkü acık elektriklerinden de kullandık. Yavaş yavaş gidelim. Artık ince ince serin esmeye başlar. Yol ikiye ayrılacak burada. İkisi de gidiyor. Arasında 5'er kilometre var. Hangisi rampalı, hangisi inişli daha çok bilmiyorum, ben kısa olanı tercih edecek gibiyim.
Sen nerelisin?
Abi ben Manisalıyım.
Manisa'da.
Evet.
Yabancı değil misin?
Sen de mi Manisalısın?
Yok, ben ona ben alışveriş yaptığımızdan biliyorum.
He. Evet dostlar, tam rampada abim denk geldi. Bizi yoldaşımla birlikte aldı. Bir süre onunla gideceğiz. Abi isim neydi?
Halil.
Halil abi, çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Mazlumlarlı.
Mazlumlara kadar mı gidiyorsun?
Ormanda çalıştım ben de.
He, benim babam da orman işçisiydi.
Ormanda emekliyim ben. Dursun Bey'den Mazlumlara varacağım.
Tamam, Mazlumlara kadar seninle gelem abi. Eyvallah.
Muhtar.
Yok yok değil, dalga geçiyorlar.
Muhtar muhtar.
Sen
Evet dostlar, neredeyiz? Mazlumlar Köyü'ndeyiz. Bursa'nın ilk köyüne geldik. Abi 5-6 kilometre geldik seninle galiba, değil mi?
Son köy Balıkesir sınırı arasında.
Geldik.
6 kilometre.
6
Balıkesir Bursa sınırı.
Şeyden Demiryolu.
demir yolunda.
Hangi demir onda?
Arka taraf şeyden.
Ha, 8 kilometre, 9 kilometre.
8-9 kilometre geldik. Bursa'nın ilk köyü.
Son köy.
Son köyü.
Son köy oluyor.
Bu yandan ilk köyü işte. Ben girince ilk köyü.
Yani tabii Balıkesir tarafından
Balıkesir.
<laughs> İlk köyü.
Bursa'nın ilk köyü.
<laughs>
Balıkesir Bursa Kütahya il sınırındayız yani.
Bursa'dan son köyü.
3 il sınırı.
3 il sınırındayız.
Evet.
Evet.
3 ile bağlı.
Öyle bir şansın var yani. Bak tam şeyden geldi.
Şimdi burada denk geldik kahve, abilerimle tanışıyoruz. Azıcık dedim köyünüzden bahsedin.
Önce ben bir sorayım da sonra da sen sor.
Kayıt yapıyor.
Bu köy neyle geçinir? Çiftçilik mi var, hayvancılık mı var? Ne var?
Emeklilik var bu köyde.
Emeklilerin köyü.
Evet, Devlet Demiryolu Orman Genel Müdürlüğü'nden hep işçi emekli.
Maşallah. Oh.
Çiftçilik yok.
Hayvancılık da yok.
Yok, hayvancılık yok.
Herkes yan gel yat.
Herkes ya eskiler kapandı.
Eskiden vardı, yok. Evet.
Şu anda
Dinlere bak hadi.
bizim burada öyle abi.
Vay.
Seni bir sormadım ama ondan şimdi
Şurada zaten en genç olan bu var. Kamil arkadaşımız var.
sorabilir miyim? Sen sorma.
O da esnaflık yapar ha.
O da esnaf, ben de esnaflık yapıyorum.
Maşallah.
Şimdi bu benim gibi meraklıdır.
5-6 tane genç varız yani.
Bu sormadı ama ben sorayım galiba.
Sorayın abi, buyurun. Her soruyu açayım.
Hayır, zaten içine batıp duruyordu, soramadım ben. Bak yanımda görüyor.
Sor sor. Şimdi ben sizin soracağınız
Bir şey ben
Oradan görüyor, bak konuşuyor.
soruyu bilivereyim bak.
Kamera göreceksin ondan sonra.
Ne soracağınızı ben deyivereyim.
Ha. Öyle değil mi? Ya, devre bir kadar göre hacı sana içine meraktan çok sordum derler.
Görüyor seni, o görüyor.
Hacı abi adın neydi?
Hasan.
Hasan abi.
Ben işte sormadım, unutma.
Sen sormadan ben senin ne soracağını söyleyivereyim mi? Neyle geçiniyorsun bu yolda diyeceksin değil mi? Birinci soru bu ha.
Ben mi? Ben emekliliğiyle geçiniyorum.
Yok bana diyeceksin neyle geçiniyorsun bu yollarda?
Ha neyle? Ama ismini sorayım diyordum.
Yani gelir kaynağı, geçim kaynağı ne demek istiyor?
Heh. Gelir kaynağı. Onu herkes merak ediyor.
Tabii ki
Şimdi benim mesleğim tornacıydım. Bir dönem belediyede çalıştım. Bu yollara ilk çıkarken belediyeden aldığım tazminatla çıktım. Sonra arada yollarda çalıştığım oldu.
Manisa'da.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştım bir süre. Sonra yollarda çalıştığım oldu. Kahvanelerde çorap sattığım oldu. Bazen köylülere yardım ettiğim oldu. Tarla bahçe işlerinde. Yetmeyince de motosikletim vardı, onu sattım. Şimdi onunla idare ediyorum. Muhtemelen kışın 6-7 ay evde çalışacağım. Böyle kışın çalışıp yazları, baharları yürüyüş yaparak bu 81 ili bitireceğiz inşallah. Emeklilik falan yok.
Kışın ne işi? Kışın ne iş yapıyoruz abi orada? Ne üzerine?
Şimdi Manisa Sanayi Bölgesi, orada her türlü iş var ama benim mesleğim torna tesviye. Genelde onun üzerine bildiğim, tanıdığım dükkanlarda çalışıyorum. O şekilde idare ediyoruz.
Kışın çalışıyorsun, yazın yiyeceği.
Aynen öyle. Biz böyle kafadan emekliyiz yani.
Yalnız yaşıyorsun.
Yalnızım, bekarım. Yok, ailemle yaşıyorum da bekarım.
Peki. Ben anne
Anne baba sağ.
Soracağım bir şey var ama daha sormadım.
babası.
Var mı şimdi başka soracağın?
Varmış da sorsun bakalım bir rahat duramaz, içine batar. Çok meraklıdır.
Sor be sor.
İsmini sormak istedim.
Ömer, SEYYAH Ömer derler bana.
Ömer. Dedi ya demin, Ömer diye gelince.
Ben duymadım.
He.
Sen dinlemiyorsun ki.
Ben kulağım duymuyor ki.
Bak internete yazıversinler, göstersinler. Haberlerde, gazetelerde beni yazar.
Bak geliyor bakıyor Kamil bakıyor bak.
SEYYAH Ömer veya Seyyah ve Yoldaş diye yazarsanız köpek bile haberlere çıktı ya.
Seyyah yoldaş derse köpek çıkıyormuş Kamil'im. Kaçlısın abi?
87'liyim, 36 yaşını deviriyoruz.
Sen 10 yaş var aramızda abi.
Maşallah, maşallah. Ya biz şimdi bunun içinde
Abi bu zevk mi merak mı bu? Sen bu niye böyle mesela amaç ne senin?
bak çoğunuz ormandan emekliymişsiniz. Benim babam da orman işçisi.
Devlet Demiryolları orman.
Orman yangınlarına dikkat çekmek için bir farkındalık yürüyüşü bu.
İsmim kendim görünüyorum.
Çıka Sabah gazetesinde, Habertürk'te hepsinde vardır.
Ya bak.
2 senedir yoldayım. Geçtiğim yerlerde haber yapıyorlar şehirlerde.
Akşam sen nerede olursa olsun arazide kalıyorsun yani.
Tabii hiç fark etmiyor. Bazen yol kenarı mescitlerde. Burada bu yol üstünde var mı mescit?
Yok abi. Ya var da şu saatlerde yakalanacağın yok yani. Zaten 6 kilometre yukarıda bir köy var yani.
He.
Mesela
Köy girişlerindeki mescitlerde, bazen köy misafirhanelerinde. Olmadı kırsalda çadır kuruyorum. Ama genelde köylere yakın olmaya çalışıyorum, tehlike olmasın diye.
Peki abi ihtiyacını nasıl karşılıyorsun? Bu ihtiyaç durumunu mesela yeme içme şeyini nasıl yapıyorsun?
Şimdi çantamda makarna var. Böyle köylük yerlerden geçerken genelde makarnayı hazır bulunduruyorum çantamda. Bakkal olmazsa diye. Ivır zıvır bakkallardan alıyorum. Sabahları bisküvi, çay. Çay, şeker, demlik, tüp. Hepsi çantamda var. Küçük kamp tüpleri. Çadırım, uyku tulumum.
Şimdi oturma.
Hepsi var.
<laughs> Köpeğe bak, köpeğe maşallah.
He. O yoldaşım ya benim.
Ama abi sen yani ne bileyim ben abi, Trabzon tarafına.
Evet, Bursa'nın bize göre ilk köyü Mazlumlar Köyü oldu. Normalde Düğüncüler Köyü müydü? Öyle bir köyden geçecektik. Rotayı değiştirdik. 9.9 10 kilometre kadar arabayla geldik. Çay içtik kahvede, oturduk. Bakkal da vardı. Çakmak gazımız yoktu. Onu da almış olduk. Ama artık yolumuz rampa. Sanırım bu yolda biraz daha rampa çok. Artık yapacak bir şey yok. Ama ana yol hep. Saat 4'ü geçiyor. 1-2 saat daha yürüyelim. Bir yerlerde akşam olur. Bakarız çaremize, başımızın çaresine. Tam zirve nokta orası. Biz aslında bu dağın daha ardından gidecektik. Öbür köyden. Köyden çıkalı birkaç kilometre oldu. Hep böyle ince ince yokuş. Bu dağın şu burnu dolanıp yol öyle aşacak muhtemelen. Ondan sonra iniş aşağı gidecektir. Yoldaş da yorgun, ne yapsak acaba? Saat 5'e çeyrek var.
Uygun bir yer bulana kadar yürüyelim. Erken bulursak erken kamp atarız. Geç bulursak geç. Evet. 5 dakika önce uygun bir yer bulursak erken kamp atarız dedik. Uygun bir yer buldum. Mescit mi o? Çeşme mi o? Dut ağaçlarının altında bir bank mı? Aman Allah'ım, bir de ateş yakmak için ocak var. Yoldaş sevinsin biraz. Bugün yorgun gibi. Dün gece piknik alanının köpekleri onu pek rahat bırakmadı ondan. Oo, çeşme akıyor. Güllük Mescidi. Saat 5'e 15 var. Vallahi 5'e 10 var saat. Bura iyi be abi. Şurada bir bostan var. Bugün zaten yeterince yol geldik arabayla da olsa. 9 kilometresi arabayla. 12-13 kilometrede biz geldik herhalde. 2021. Evet. Evimizi bulduk. Allah'ın evi yolcunun evidir. Yoldaş, kız. Hadi bakalım. Bugün burada gibiyiz. Sıkıntı burada internet yok. Olsun.
Akşam oluyor. Keyfiyete ateş yaktım burada. Suyun yakınındayız. Az bir makarna yapacağım. Aç değilim aslında ama ince ince acıkırız birazdan. Çok da çay içtim ama yine közde bir çay gider baba. Burada yoldaş için durdum aslında. En azından gece hayvan aşat gelene kadar biraz kestirsin. Şimdi nerede yatıyor? Arka tarafta. Dudun dibinde yatıyor. Fazla odun da yok etrafta ya. Yukarılara da gitmek istemedim.
Ömür sermayen biterken, azın alan giderken, aklın izanın yeterken, için beyhude uğraştasın. Elin kolun tutuyorken, ayağın adım atıyorken, gözün görüp bakıyorken, için beyhude uğraştasın. Tut yetimin elini, aç keseni fileni, sen ol gözyaşın sileni, için beyhude uğraştasın. İnsan çare ararken derdine, iyi seç yoldaşın kendine, gidecek bir gün seven sevdiğine, niçin beyhude uğraştasın?